Merhaba. Bugün bir kötü bir de iyi haberim var. Maalesef Güneş'in yavrusunu kaybettik. Saat bir sularında <clears throat> kediler beni uyandırdı. Tuvalete vesaire kalktım. Peşimden hepsi ayaklandı. Tam yatağıma geri uzanmıştım ki e, Güneş'in yavrusu koridorda şu an bizim garibin olduğu yerde çırpınıyordu. Muhtemelen kalp krizi geçirdi. Oo, bu neyin nesi anlayabilmiş değilim. Üç yavrusunun üçünü de kaybetti Güneş. Ah, e, müdahale etmeye çalıştım, masaj yaptım, bilmem ne, yarım saate yakın. Ama geri dönecek gibi değildi. Nefesi geldi, gitti, geldi, gitti. Evet, bu bizim kötü haberimizdi. İyi haberi de görüyorsunuz. Garip bir şeyler yemeye başladı. İki gün şırıngayla besledikten sonra kendisinin de bir şeyler yiyebileceğini akıl etti ki morali yerine geldi. Artık evde olduğunu, güvende olduğunu hissetti. Özellikle akşam onu kucağıma alıp tarayınca e, iyice bir canlandı. İyice bir kendine geldi. Ee, şimdi de bir şeyler yemeye çalışıyor. Burnunu temizlememiz gerekiyor ama şu an üzerine gitmeyeceğim. Akşam yaparız muhtemelen, tuzlu su basacağım e, şeyle. Ee, ne derler? Şırıngayla burnuna tuzlu su basacağım. Bu şekilde sorunu çözeriz. Ve rahat nefes al- alsın diye. Evet. Bu iyi haberimiz. Kötü haberimiz Güneş'in yavrusu. Maalesef onu kaybettik. Çok uğraştım. Geri getirmek için çok uğraştım. Nefes aldı, tekrar gitti. Nefes aldı, tekrar gitti. Ee, bunun birçok sebebi olabilir. Güneş kendisi zaten yavruydu. Kendisi yavruyken bebek doğurunca bir arızanın oluşması kadar normal bir şey yok. Ama Çok da olağanüstü bir şey görünmüyordu. Nezlesi falan vardı ama ilacı verince bastırmıştık. Ee, bu işin bir de şey yanı, Mercan'la, Garip'le, Bruno'yla uğraşıyor, uğraşıyorum derken, hasta kedilerle uğraşıyorum derken arada gözden kaçtı diyorum. Ee, güneş geliyor, bacaklarıma sürünüyor. Hayvana eğilip se- sevmeyi akıl edemiyorum. Ah, dün biraz onu da okşadım ama. Ah. Belki bir yıldır hayvan her, her beni her gördüğünde yanıma geliyor, bacaklarıma sürünüyor. Bir yıl sonra ben onun sırtını okşadım. Yadırgamadığını söylesem yalan olur. Harbi yadırgamadığını söylesem yalan olur. Bu adam ne oldu durduk yere benim sırtımı okşuyor der gibi baktı. Evet. Kedi sayısı fazla olunca ihmal ettiğin çok şey oluyor. Oy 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 Bruno oy. Bruno yerinde duramıyor. Dışarı çıkmak istiyor. Dışarı çıktığında da hava serin. Hemen içeri koşuyor. Pencereyi kapattım. Kalorifer, kaloriferi de kapattık, evet. Kaloriferi pencereyi açtığımda şey yapmıştım. Yo, yanıyor. Kaloriferimiz yanıyor. Tekrar açmışız. Kalorifer yandığı için de onları dışarı salmıyorum. Arada bir çıkıp dolaşıp geliyorlar. Ama pencere artık kapalı. Alışmıştık gece sabaha kadar pencerenin açık olmasına. O beni rahat da uyutuyordu. Uyuttuğu kadar işte. Kediler de alışmıştı ama. Evet. Artık pencereyi kapatacağız. Açayım mı? Hadi burnum, hadi benim güzel kızım. Sen de mi gideceksin? Sen de mi gideceksin? Hadi sen de git. Hadi benim Cimim. Cimi cimi, çilli kızım benim. Hadi bakalım.
Apartmanın gölgesi serin. Ama ilerisi şey, güneşli. Bu arada ben az önce alışverişten döndüm. Alışverişten gelirken dışarı fırlayan bir kedi vardı. Acaba hangisi? Güneş mi kaçtı? Bir kedi dışarı kaçtı. Güneş kaçtı muhtemelen. Değil mi? Neyse çıkar gelirler. Yapacak bir şey yok. Oh. Saat on ikiye geliyor. Bugün, bugün de tembellik yapacağım. Yarın öbür gün yazmam gereken bir metin var. Onunla uğraşacağım. Onları halledersem pazartesi gider onu teslim ederim. Ee, Salı, çarşamba, perşembe geriye üç günümüz daha kalıyor. O üç günde de yavaş yavaş hem tamirat işlerini hallederim hem de bir, bir kez daha şöyle bir temizlik yaparız. Niyetimiz o. Evet. Bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. <laughs> Garip. Tuvalete girdi. Kuma girdi. Onun burnunu açarsak iyice rahatlayacak. Ama işte sorun, burnunu açabilmek için ee, şırıngayı burnuna dayamam lazım. Bu ona eziyet geliyor. Ha, hapşırıp tıskırıp burnunu temizledikten sonra rahatlıyor ama bunu iki kişinin yapması lazım. Birinin tutup birinin burnuna şeyi basması gerekiyor. Suyu basması gerekiyor. Tek başıma yapamıyorum. Tek başıma onu sıkmak zorunda kalıyorum. Bu sefer iyice şey yapıyor. Koca bir gövdenin üzerinize abandığını düşünün. Evet, bunun yaratacağı dehşeti tasavvur bile etmek istemiyorum. Evet. Bugünlük bu kadar. Güneşin yavrusunun ölümüne canım sıkıldı. Hiçbir şey yapasım gelmiyor. Oysa yapılacak çok iş var. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.